Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine karşınızdayız. Sizler için Hande Erçel'in çok güzel bir karesini paylaşmaktayız. Sen Çal Kapımı dizisinin 20. bölümünden olan ve Hande Erçel'in dizimizin Eda Yıldızı'nın muhteşem bir görüntüsünü, oldukça güzel, göz okşayıcı ve göz kamaştırıcı bir görüntüsünü sizler için paylaşmaktayız. İşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi Sen Çal Kapımı dizisi yepyeni fotoğraflarla gelmiş oldu. Sizler için en güzel kareleri paylaşmaktayız. Sen Çal Kapımı dizisinin 20. bölümünden olan ve çok romantik hem de çok eğlenceli ekipten oldukça güzel kareleri paylaşmış olduk. Eda ve Serkan'ın birbirine karşı olan hisleri yine de aşka çevrilecek ve gelecek bölümlerde ise büyük bir aşkın başlangıcı ve devamı olacaktır. Evet arkadaşlar, Eda Yıldız ve Serkan Bolat aşkı büyüyecek ve hiç kimse, Selim bile buna karşı çıkamayacak. Hoşça kalın arkadaşlar.